Herkese merhabalar. Şef Melahat'ın Yemekleri YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hem pratik hem lezzetli kolay bir ana yemek tarifim var. Tavuklu patatesli fırın yemeği gerçekten çok kolay. Özellikle benim gibi çalışan hanımlarsanız kesinlikle bu yemek favoriniz olacak. Bol patatesi, havucu, bezelyesiyle hem vitaminli hem kolay bir tarif. Deneyenlere kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Yeni tariflerim için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Malzeme listesini detaylı bir şekilde açıklama bölümünde sizlerle paylaştım ve tarifimi yapmaya başlıyorum. Tarifimiz için ben önceden bütün malzemelerimi yıkadım, doğradım. Videom fazla uzun sürmesin diye patateslerimi şu şekilde doğradım. Derin dondurucuda beklettiğim bezelyelerim vardı. 4 tane tavuk butum, tam tavuk butum vardı. Ortadan ikiye böldüm. Arpacık soğanlarım, havuçlarım, sarımsaklarım var. Pul biber, kimyon, karabiber ve tuz. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçasını bir tabağın içerisine aldım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ ekledim ve birazcık da su ekliyorum. Salçanın kıvamını ayarlayabilmek için. Yemeğimizin lezzeti tamamen bu sosunda saklı. Sosumuzu bir güzel karıştırıyoruz. Bütün malzeme homojen bir şekilde birbiriyle karışıncaya kadar karıştırıyorum. Elinizde hangi tavuk eti varsa olabilir. Tavuk göğsü de kullanabilirsiniz. Yalnız tavuk but eti birazcık daha lezzetli oluyor bu tarifte. Tamamen kış sebzeleriyle hazırladığımız bir tarif. Sosumuzu iyice karıştırdım. Bütün malzemenin üzerine gezdiriyorum. Videom çok kısa olsun diye ben önceden böyle bütün malzemelerimi temizledim, hazırladım. Aynı tepsinin içerisinde buluşturdum. Sosunu üzerine döktüm. Sosumuz bütün malzemeyle iyice özleşinceye kadar karıştırıyorum. Sosun lezzeti ve tadı sebzelere iyice geçmesi için yarım saat dinlendirmenizi tavsiye ediyorum fırına vermeden önce. Bu şekilde hazırlayıp fırına verdikten sonra yanında dilerseniz bulgur veya pirinç pilavı, dilerseniz makarnayla servis edebilirsiniz.
Hemen anında çabucak hazır. Sos tabağımın içerisinde kalan baharatları da almak için 1 su bardağı su tekrar sos tabağımın içerisine döktüm. Üzerine ilave ettim. Ve şöyle bir yağlı kağıdım vardı. Yağlı kağıdımı ıslatıp yıkadım. Üzerine kapatıyorum ki malzemelerimiz yanmasın ve çabucak pişmesin diye. Bu şekilde daha güzel bir şekilde pişecektir. Yaklaşık bu şekilde 40 dakika kadar piştikten sonra üzerindeki yağlı kağıdını da kaldırıp tekrar birazcık daha 10 dakika kadar daha fırında beklettiğiniz zaman üzeri nar gibi kızaracaktır. Yalnız ben üzerinin kurumasını çok sevmediğim için o şekilde atmadım fırına. Şöyle şu şekilde lokum gibi hepsi pişmiş, yumuşacık sebzesiyle garnitürüyle birlikte tavuk yemeğimiz hazır. Sizlerle şöyle paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi hemen dağılıyor zaten, çabucak pişiyor tavuk eti. Bütün malzemesi, sosu, lezzetiyle mükemmel bir tarif oldu. Deneyenlere kolay gelsin. Yeni tariflerimde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.